Yat kuzulu ceylan, yat avcı geldi. Uçak kalkmasına verdiler karar, tüm jandarmalar Çaldağ'ını arar. Çaldağ'ında geldi bize bu zarar, canım kurban olsun şanlı vatana. Çaldağ'ın döndüm sağın solunu, hiçbir yandan bulamadım yolunu. Pilot bozuldu, görmüyor gözüm, canım kurban olsun şanlı vatana. Çaldağ'ın yanını duman kaplamış, kayya vurunca çıkmadın önüm. Canım kurban olsun şanlı vatana. Azizin kumardan sakın kendini, terk ettiler vatanını yurdunu. <coughs> Helal cemalını yesen otursan. Kova kova indirdiler yazıya, tut ettiler algın alı tazıya. Yat kuzulu ceylan, yat avcı geldi. Suna gelin su yolunda, kaleyli herkek kolunda. Suna gelin severler, suna gelinin yolunda. Ben diyeceğim bu arada aga.